Kulak kiri, tıbbi adıyla serumen, kulağın sağlığı için aslında oldukça önemli ve koruyucu bir maddedir. Genellikle pislik olarak görülse de kulak kiri ile sağlık arasında güçlü bir ilişki vardır. İşte bu ilişkinin detayları. Birinci, kulak kirinin koruyucu rolü. Kulak kiri, toz, kir, bakteri ve mantar gibi zararlı maddelerin kulak kanalına girmesini engeller. Doğal bir antibakteriyel özelliğe sahiptir. Enfeksiyonlara karşı korur. Kulak derisinin nemli kalmasına yardımcı olur. Kuruluğu ve kaşıntıyı önler. İkinci, aşırı kulak kiri ve işitme sorunları. Aşırı kulak kiri birikirse bu kulak kanalını tıkayarak işitme kaybına, dolgunluk hissine veya kulakta uğultuya neden olabilir. Bu tıkanıklık bazen baş dönmesi, kulak ağrısı veya kaşıntıya da yol açar. Üçüncü, temizlik ve denge. Kulak kiri genellikle kendiliğinden dışarı atılır. Bu nedenle pamuklu çubuklarla temizlemek kulağın iç yapısına zarar verebilir ve kiri daha da içeri itebilir. Gerektiğinde kulak kiri doktor müdahalesiyle veya özel damlalarla temizlenmelidir. Dördüncü, kulak kirinin yapısı sağlık ipucu verebilir. Renk ve kıvam değişiklikleri bazı sağlık sorunlarının belirtisi olabilir. Koyu ve kötü kokulu kulak kiri, ağır enfeksiyon belirtisi olabilir. Sulu kıvamlı ve sarı kulak kiri akın alerji belirtisi olabilir. Kuru ve pullu kulak kiri, amak egzama ya da cilt sorunlarına işaret edebilir. Özetle, kulak kiri vücudun doğal savunma mekanizmasıdır. Temizlemeye çalışırken zarar vermemek gerekir. Aşırı birikim ya da anormal bir görünüm varsa, bir kulak burun boğaz K B B uzmanına başvurmak en sağlıklı yoldur.